Örnek raporlarımıza şöyle bir göz atacak olursak, Bilgegüç olarak biz pazar payımızı Türkiye haritası üzerinde göstermeyi uygun gördük. Şu anda dikkat ederseniz haritamız tamamen boş. Slicer'lardan Şubat ayını işaretlediğimde Şubat ayına ait verilerin tamamı harita üzerinde görünmekte ve buna göre renklenmekte. Örneğin pazar payı %30 ile %100 arasında olanlar koyu kırmızı, sıfır olanlar tamamen açık bir pembe şeklinde görünüyor. Daha farklı bir ürünü görmek istiyorsam şu anda 200 miligramlık bir ürüne bakıyorum. 100 miligram işaretlediğimde grafiğim ona göre dikkat ederseniz güncellenmiş durumda. Yine bir ürünün performansına bakacak olursak bizim yine pazar payı üzerinden gitmişiz. Dilersek burada büyümeyi de göz önünde bulundurabilirim. Ben burada bir tane satış temsilcisi işaretlemek istiyorum. Örneğin Recep Yüce'yi seçtik veya bölge müdürlerinin de aynı şekilde performansını görebiliriz. Grafik üzerinde her bir ürünün pazarının payını şu anda görmekteyiz. Ve aynı şekilde alt tarafta tablo olarak da görünmekte. Eğer burada bir karşılaştırma yapılacaksa dikkat ederseniz gizle göster, hide unhide düğmeleriyle grafikten bunları çıkarmam mümkün. Yine burada IMS'ten gelen bazı verilerimizi aylık, quarterlık, yıllık, year to date şeklinde raporlayabiliyoruz. Her defasında bunu oluşturmak uzun sürebilir. Bizim IMS'ten gelen veriyi direkt rapora dönüştüren bir kodlama gerçekleştirmişiz burada. Burada bir ürünle ilgili, tabii bu ürünün bölge müdürü, ürün uzmanı, yine hangi brickte kaç adet sattı, verilen hedef neydi, hedefi tutturma oranımız gerçekleşmiş mi vesaire vesaire gibi birçok parametre içinde bulunduran rapor dikkat ederseniz otomatik olarak oluşmakta. Tabii bu veri yaklaşık 100.000 satırdan oluşan bir tablodan oluşuyor. Normalde bunu manuel hazırlamak yaklaşık bir günümüzü alıyordu. Bu raporlamayı yaptıktan sonra dikkat ederseniz bir dakikadan daha kısa bir süre içerisinde tamamen rapor çıkıyor. Raporun sonucuna göre şu anda gruplamaları gerçekleştiriyor. Sol alt tarafta dikkat ederseniz <laughs> orada her bir mümessilin, her bir ürün uzmanının altında birlikleri de ayrı ayrı görebiliyorsunuz. Bu rapor oluştuktan sonra dilersek yine kodlamaya ek yaparak yani herkese, her bölge müdürüne veya ürün uzmanına otomatik mail atmasını da sağlama şansımız var. Devam edecek olursak bir örnek rapor daha gösterelim. Ziyaret planlama. Bu da şu şekilde çalışmakta. İlgili yıl ve ayı işaretledikten sonra listemizde yine bölge müdürlerimiz ve ürün uzmanlarımız görünmekte. Ürün uzmanımızı seçtikten sonra alt tarafta aktif doktor listesi gelecek ve o aya ait eğer varsa kayıtlar ekranda görünüyor. Eğer yoksa yeni bir tane plan yapmasını istiyor. Bu planları kaydettikten sonra bölge müdürüne ulaşıyor.